Merhaba arkadaşlar. Kızım için böyle çizgili formda bir kazak başlamıştım. Instagram üzerimden paylaşımlarımı yapıyorum. Şu anda hala örme aşamasındayım. Ama ip bilgisi soran arkadaşlarım veya örneğini soran arkadaşlarım için böyle kısa bir video çekip hem kısaca örneğin yapımını anlatmak istedim sizler için. Çünkü ben de yapmak istiyorum. Nasıl yapıyorsunuz diyorsunuz. Hem aynı anda da örmüş oluruz. Bu Selanik modeli ama yapımı kolay. Yalancı Selanik de deniliyor. Kolay Selanik diyelim biz buna. Oldukça böyle döküm döküm bir model oluyor. Bunun yapımı oldukça kolay. Bu kazak için ben Nako'nun Elite Baby ipini seçmiştim. Böyle krem ve lacivert tonlarda istedi kızım. Bunu şu anda dediğim gibi yapıyorum. Yakasını falan hallettim. Şu anda kollarını örüyorum. Şema halinde kaç ilmek başladığımı, yaka kesimlerini falan daha sonra çizelge olarak yapıp paylaşırım. Şu anda dediğim gibi yapım aşamasındayım. Dayanamadım. İki tarafını birleştirdim. Yakasını ördüm. Şimdi de kollarını yapıp kazağı bitireceğim. Kısaca nasıl ördüğümü Selanik'i bahsedeyim sizlere. Çalışmalarımı yaparken kullandığım ipi ve şiş bilgilerini veya tığ örüyorsam tığ bilgilerini videonun alt kısmında bir üçgen var, açıklayıcı bölümler kısmında, oraya not düşüyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bu kazağım için dediğim gibi Nako Elite Baby'nin iplerinden tercih ettim ve dökümlü durması için kalın bir şiş kullanıyorum. 6 numara şişle örüyorum. Siz kendi kullandığınız ipe göre ip kalınlığını belirleyebilirsiniz. Kolay Selanik örneğini göstermek için şöyle küçük bir sayıda ilmek atayım. Onun üzerinden anlatayım. 16 ilmek atayım. 1, 2, 3, çift sayıda ilmek üzerinden ilerliyorum. 16 tane ilmek attım. Şimdi ilk sıramızı normal lastik örer gibi bir ters bir düz olarak örüp sırayı tamamlayacağım. Bir düz ve bir ters.
Düz örgüde ipimizi arkaya atıyoruz. Şimdi ben böyle hızlı hızlı anlatıp geçiyorum ama yeni başlayan arkadaşlarımız olabiliyor. Nasıl yapıyorsunuz, yavaş çekin diye yorumlar alabiliyorum. O yüzden bir de böyle çok basit olarak bir anlatayım. İpim arkada iken diğer şişimin üzerindeki ilmeğin ön yüzeyinden geçirip ipimi dolayıp çıkardığım zaman düz örgü olmuş oluyor. İpimi öne alıp buradaki ilmeği işte şu şekilde öne doğru çıkartıp attığım zaman da ters örgü örmüş oluyorum. Düz ve ters. Şimdi sıra sonuna kadar düz ve ters olarak ilk sıramı kuruyorum. Evet, ikinci sıramız için şişimi döndürdüğümde burada artık Selanik modelimi kurmaya başlayacağım. Kolay bir Selanik örneği dediğim gibi. İlk ilmeğim düz ilmek. Bunu örmeden alıyorum başlangıçlarda ben. İkinci ilmeğimiz ters örgü. İpimi ön tarafa geçirdim ve bunu ters olarak ördüm. Şimdi olay ikinci düz örgümüzle başlıyor. Düz örmek için ipimi arka tarafa aldım. Normalde düz örgü örmek için buradan ilmeğimi takıyordum ama Selanik kurulumu için şu bir alt sıradaki boşluktan, bakın V gibi şekil var, onun altındaki içindeki boşluktan batarak düz örgümü örüyorum ve buradan çıkartıyorum. Ters örgüyü yine normal şekilde ters örüyorum. Düz örgü için buradan değil, V'nin tam ortasındaki boşluktan batarak alıyorum. Bir alt sıranın örgüsünden daha doğrusu. İpimi öne geçirdim. Ters örgüyü yine ters örüyorum.
Düz örgüyü bir alt sıranın boşluğundan batarak örüyorum. Tekrar öne aldım. Ters, arkaya aldım. Düz örgü bir alt sıranın alt içinden batarak. Bu sırayı da böyle tamamlıyorum. Evet, ikinci sıramda Selanik örgümü aslında kurdum. Bundan sonra tüm sıralar aynı şekilde ilerleyecek. Yine ilk ilmeğimi düz olanı örmeden aldım. İkincisi ters örgü. Onu ne yapıyorum? Hemen ipimi öne geçirdim. Ters örgümü yapıyorum. İpimi arkaya aldım. Düz örgü için bir alt sıranın boşluğundan batıyorum. Tekrar öne aldım. Ters örgümü normal şekilde ördüm. Düz örgüde bir alt sıranın boşluğundan. Tüm örgüyü bu şekilde ilerletiyoruz arkadaşlar. Sıra ilerledikçe çok güzel bir görüntü alıyor zaten. Yumuşacık bir örgüsü oluyor. Şöyle biraz ben öreyim. Örgü iyice çıksın ortaya. Bakın yavaş yavaş Selanik görüntüsü ortaya çıkmaya başladı. Kazaklarda, süveterlerde, atkı modellerinde çok güzel oluyor bu örnek. Kendi ördüğüm kazakta bahsetmem gerekirse şöyle kolu örüyorum demiştim. Şöyle bir çizelge hazırladım ben. Burada ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ön ve arkayı aynı ilmek sayısında ördüm. Bu oldukça salaş bir model. Bana beden soruyorsunuz. Hani ben bunu kızım için örüyorum ama kendime bile oluyor. Çünkü şöyle oldukça açılıyor. Bu ilmek sayıları gayet uygun.
Şöyle göstereyim. 72 ilmekle yaptım ön ve arkayı. Ve 2 ters 2 düz şeklinde lastik ördüm. Ben burada kaç sıra örmüşüm? 2, 4, 6, 8, 10, 11 sıra lastik örmüşüm. Tabii sizler bu lastik uzunluğu kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. 72 ilmekle 11 sıra lastikten sonra örnek kurulumu için direkt lastiği ördüğüm renkteki iplikle bir ters bir düz, bir ters bir düz olacak şekilde ilk sırayı ördüm. İkinci sıraya geçtiğimde, yani küçük örnekte de gösterdiğim gibi Selanik örgüsüne geçtiğimde diğer renk ipime geçtim. İlk sıralarda örnekte açıkladığımda ilk sıralarda ilmeği örmeden alıyorum demiştim. Ama renk değişimleri olduğu sıralarda sadece ilmeğimi örerek alıyorum. Örmeden aldığım zaman çünkü bir alt sıranın renginde kalıyor ilmeğim. O yüzden renk değiştirdiğimde ilk ilmeklerimi örüyorum. Sonrasında yine örmeden alıyorum. Evet, ikinci sırada lacivert ipime geçtiğimde düz ördüm, ters ördüm. Düzünü örerken alt sıradan şişimi geçirerek aldım. Ters ördüm, alt sıradan şişimi geçirerek düz örgü ördüm. Bundan sonra hep aynı şekilde ilerliyoruz. Ben 3 sıra, yani 3 sıra dediğim şu şekilde V görüntüleri oluşuyor. Aslında bu tek bir V görüntüsü, 2 sıra, yani bir gel bir gitten sonra oluşan 2 sıradan oluşan bir örgü. Düz renkleri, pardon, krem rengini 1, 2, 3, 4, 5 V olacak şekilde, lacivertleri de 3V olacak şekilde ayarladım. Çizgi kalınlıklarını dediğim gibi sizler bunları daha kalın, daha ince kendi zevkinize göre sıralarını belirleyebilirsiniz. Sonra yaka oyuntusu yapmaya başladım. Bu ölçü ön taraf için boyun oyuntusu olacağı için de daha derinden açtım yaka oyuntusunu. Şöyle göstereyim. Toplam 72 ilmek üzerinden söyleyecek olursam için 20 ilmek ve tam ortadan 10, 3, 2, 1 şeklinde keserek yaka oyuntusunu bir yarıdan, diğer yarıdan da aynı şekilde 10 ilmek, 3 ilmek, 2 ilmek, 1 ilmek kasarak ön tarafının yaka oyuntusunu yaptım. Arka tarafında da yine aynı sayılarda kesim yaptım. Ama bu sefer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kısa olduğu için daha yukarıdan kastım. Kasma sayılarım aynı öndeki gibi. Kollarda hiçbir kasma yok. Dümdüz. Dümdüz örüp geçiyoruz. Kol için yine çizelgemde göstereyim. 30 ilmek atarak lastik ördüm. Yine 2 ters 2 düz olacak şekilde. Daha sonrasında örnek kurarken arttırarak 52 ilmeğe çıkardım. Biraz bol olmasını istiyorum ve yine kol bitimine kadar hiçbir şekilde artma ve kasma işlemleri yapmayacağım. Bir dikdörtgen parça olacak buradaki gibi. 30 ilmekle lastik örüp ilk sırasında şu beyazla bir ters bir düz örerek başlıyoruz ya, orada 52 ilmeğe çıkarttım. Sonra normal lacivert iplikle devam ederek Selanik örneğini kurdum. Henüz örüyorum. Kaç sıra olacağına ölçerek karar vereceğim. Sizler de kendiniz için örüyorsanız kol uzunluklarını ona göre belirlersiniz. Örüp bitirip tekrar bir fotosunu buraya eklerim. Benimle birlikte yapacak olanlara da kolay gelsin.
Çektiklerimi paylaşıncaya kadar kazağımı çoktan bitirdim. Bu da son görüntüsü. Gerçekten çok güzel oldu. Yaka kısmını omuzlardan birleştirdikten sonra ilmek alarak lastikle tamamladım. Bunu söylemeyi unutmuşum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yaptıklarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum.